Bak ayağı var orada bak.
He gördüm gördüm. Tut kızım.
Lan yavrusu da var burada.
Aba. Vallahi yavru var ha.
Ana çabuk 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 çabuk. Yavruları da var altta.
Vallahi yavru var ha.
Vallahi yavru var. Çabuk çabuk çabuk.
Sesler geliyor.
Ay ağzını yerim senin ya. Bir de yavruları var ya.
Bak. Tabii ondan bu korkuyor demek ki bize.
Vay vay. Şu
Vay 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 vay.
yavruları da var kardeş la. Gel. Hadi sen çıkabilirsin. Gel hadi gel. Vay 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 vay. Çabuk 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 çabuk. Gel. Hadi aç orayı aç orayı aç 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 aç. Şimdi boğulur onlar ya. Tamam dur tamam sakin ol sakin ol.
Yok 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 tamam yok. Tamam yok yok yok.
Anneyi çıkardık toprağın altından. kırk beş dakikalık savaş sonrasında. Şimdi yavrular var. Doktor bey uğraşıyor, veteriner beyimiz. Yavrulara ulaştık herhalde. Evet bir tanesine ulaştık kardeş. Evet birine ulaştık. Çıkar çek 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 çek.
Vay vay vay. Geldi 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 biri geldi.
Çek çek çek.
Ay. Gel kuzum gel.
Çek kardeş çek.
Biri geldi.
O birini çıkardık toprağın altından.
Bir daha burada.
İkinci de çıktı.
Gel kuzum gel.
İkinci de geldi.
Dur. Aha burada.
Bak kardeş bak nerede varsa bak.
Geldi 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 geldi. Gel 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 gel.
Vay.
Oh. Ay kuzum bak.
Evet üçüncü de geldi. Daha bir daha var geliyor.
Bir daha var bir daha var bir daha var.
Abi bunlar sekiz on tane oluyor daha var.
Gel kuzum gel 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 gel.
Çek abi çek çek çek. Ha. Ay maşallah.
Yok. Var.
Var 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 Sereşer abi var. Vay ha bak orada bak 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 vay.
Aa burada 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 burada.
Bak gördün mü bak hemen dipte. Vay canım benim vay vay vay.
Bu da canlı.
Beş oldu. Oh inşallah ölmeden.
Bir dakika bir dakika. Dur bir.
Ses yok mu?
Var.
Deş o zaman deş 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 deş.
Dur abi. Var var var. Var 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 var.
Tamam deş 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 deş.
Bir de çok mesela çekerse.
Aha bak aha bak aha bak. Aha bak.
Hah.
Heh.
Vay ta.
Gel kuzum gel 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 gel.
Heh. Bu da tamam. Ay maşallah tosuncuk tosuncuk. <laughs>
Var. Var ses var he.
Var var deş deş kardeş var. Ses geliyor deş. Aman toprak kaymasın bak. Vallahi öldürürük.
Allah.
Toprak kayarsa öldürürük kardeş.
Kuzum ne de ses geliyor gene de.
Evet geliyor.
Ses geliyor geliyor.
Ses geliyor kardeş. Orada ağaç mı var?
Ağaç var.
Ee,
Allah ses geliyor.
vallahi ses geliyor kardeş ya. Hadi hadi Allah'ım bir tane daha çıkarak. Bunlara bak.